Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tayyip Kılıçarslan. Evet, bugün yine bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. Kanalın neredeyse son bütün videoları güncelleme videosu olduğunu farkındayım. Ama bununla ilgili çalışmamız tabii ki de başladı. Dün hem Yasin işte arkadaşımın bizim Spy Fly Quest'in Fly Quest nasıl bir isim ya. İşte onun da hani söyledi o kadar video çek video çek. Ben de dedim zaten birinci olamayız veya daha elimiz alışsın falan derken 2-3 defa birinci olduk ve ben hiçbirinde video almadım arkadaşlar ne yazık ki. Ama bundan sonra alacağım. Yine eski Ramazanlarda olduğu gibi video oyuna gidiyoruz. Sahura kadar belli bir süre. Hani 12, 11, 12 arası başlayıp gece işte 4-5 artık bu saatlere kadar oyun oynuyoruz. Ve buradan çıkan videoda size atacağım tabii ki de. Ama görün bilin bakalım bugün günlerden Perşembe ve Perşembe günlerin en çok gelenlerden bir tanesi nedir? Knight Online güncelleme notları. O zaman 21.03.2024 tarihli güncelleme notlarına hep beraber bakalım arkadaşlar. Öncelikle her zamanki gibi yine Ronald'dan Bowl bölgesinde 3 saatte bir Loba Bus ortaya çıkacak arkadaşlar. Respawn süresi ileri ya da geri rastgele olarak değişiklik gösterebiliyor. Eski Loba Bus ile aynı eşyalar düşmektedir denmiş. Ve bunun dışında arkadaşlar şu an 4 hafta sürecek bir etkinliğimiz daha var. Ronald'land Bowl bölgesinde ekstra Eslant bossları respawn olacak. Etkinlik süresince boss saatlerinde Eslant bossları Bowl bölgesinde dağınık bir şekilde ortaya çıkacak. Boss ödülleri Eslant bosslarıyla aynı. Kutu düşme şansı Eslant haritasıyla birebir aynı. Eslant haritasında boss ya da respawn olmaya devam edecek. Yani şöyle ki arkadaşlar, Esland'da bosslar ortaya çıkma saatiyle Ronald'daki yani CZ'deki bossların çıkma saatleri aynı. Yani aynı anda çıkacak. Her iki yerde de hem Esland'da çıkacak hem de Ronald'da çıkacak CZ'de. Siz hangi tarafı keserseniz artık o tarafta keseceksiniz. Onun dışında şu yönden iyi aslında, hani uluslararası olmayan serverlarda daha çok CZ'de olan insanların hani gidip kesme şansı var. Onu o yönden bir tık mantıklı olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir şeyin gelmesi güzel, belki kalıcı da olabilir arkadaşlar. 4 hafta denmiş ama tahminen uzatılabilir diye düşünüyorum. Zaten içindeki ödüller ve birçok şey aynı. Herhangi bir farklı bir durum yok. Güzel. Onun dışında arkadaşlar artık JR'lere girdiğiniz zaman kazandığınızda eğer bir premium sahipseniz 50 milyon X, eğer premiumunuz yoksa 20 milyon X gibi bir ödülünüz var. Bu çok iyi olmuş hem level kasanlar için. Çünkü adam hani RP kasıyordur. Artık hani 83 olmuştur. Rap kasıyordur. Hem bunun için hem de adam 80-81 olmuştur ama yine de JR'ye giriyordur. Ve onun için de ekstra güzel bir sistem olmuş. Valla ben çok beğendim. Bunun da gelmesi mük. Ama hala o can alıcı oyuna başlama güncellemesini ben hala göremedim. Ufaktan ufaktan değişimler var gibi ama bilmiyorum artık. Şu anlık böyle. Aynı şekilde arkadaşlar BDB etkinliğinde de 81 level ve üstüyseniz premium sahibiyseniz 50, değilseniz 20 milyon eski Kazanacaksınız. Ama şöyle bir durum var. Eğer karşı taraf mesela girdiniz tıkladınız ama karşı taraf yoksa tabii ki yine aynı şekilde ödül vermeyecek. Bunda okeyiz. Şu işte şey attığımız ne o? Mesaj attığımız küçük penceresi, Whisper penceresi kapatılması gibi tuşa eklenmiş arkadaşlar. Bunu halletmişler. Akara takılarının upgrade bildirimlerini artık sohbet penceresinde gözükecekmiş. Bifrost yaratıkları saldırı gücü ve saldırı mesafesi Gap yaratıklarıyla aynı seviyeye getirilmiş. Karus Bifrost yaratıkların konumu değiştirilmiş arkadaşlar. Eskisi ve yenisi olarak burada yazıyor. DirectX güncellemesi ile ilgili de ikon çözünürlükleri düzeltilmiş. FX görüntüleri ile ilgili optimizasyonlar yapılmış. DX ile ilgili optimizasyonlar tek yapılmış. FX görüntü iyileştirmesi istemeyi, yani FX çalışma prensibi daha sağlıklı ve çıkışı sağlayacak çalışmalar yapılmış. BDV savaşında eşleme yapılırken durability 0 olduğunda ya da silah donatılmadığında saldırı gücü düzeltme etkisi uygulanmayacak şekilde değişiklik yapılmıştır diyor. Bunun ne olduğunu anlamadım açıkçası ben de. Acaba ne? Ori's Peri açıklaması düzeltilmiş. 5 metre artık yani 10 metre olmuş arkadaşlar. 5 metreden 10 metreye çıkartılmış. Yani bu bir öncekinin açıklaması da garip bir şey <laughs> olmuş. Neyse, çok da takılmamak lazım. Rogueland High Score kazanım oranı arttırılmış. Durability of A-Class Frame eşyası trade edilebilir hale getirilmiş. Acaba neden? Kafada deli sorular. Neyse, bunu ileride göreceğimizi umut ediyorum. CSV etkinliği sırasında parti içerisinde bir kullanıcı öldüğü zaman anormal şekilde puan kazanma sorunu düzeltilmiş. Rogue Connection yeteneği aktif aralıklı olarak saldırı yapılmaması sorunu düzeltilmiş. Peri Show Hide özelliği kayıt edilememe sorunu düzeltilmiş. Temporary Item List bölümündeki Magic Bag eşyasının gözükmemesi sorunu düzeltilmiş. Ve son olarak da Marathon kış efekti kaldırılmış. Hafta sonu ödül mailleri silinmiş. Sıralama ödülleri mailleri silinmiş. Kravaz etkinlik takvimleri de silinmiş ve keyifli oyunlar Endgame Knight Online ekibi denmiş arkadaşlar. Böylece de Knight Online güncelleme notlarının da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içerikleri de beğeniyorsanız aşağıdan bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Son olarak sizin yorumlarınız için, pardon, sizin yorumlarınız <laughs> benim için değerli. Aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Biliyorum bir gün sonra gelecek belki ama bunun sebebi çok farklı. O yüzden bir gün sonra atacağım bu videoyu. Hadi o zaman devam edelim.